Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle V S oynayacağız. W D S birin ilk bölümü. Ee, bu bir zombi oyunu arkadaşlar. Bugün sizlerle bunu deneyeceğiz. Ben merak ettim. Bazı bilenler bilir. Ben yani merak ettiğim bir şeyi yani öğrenmeden duramam. Neyse, herhalde bu biziz. Bir dakika. Bu biz miyiz lan? Biz niye böyle şey olduk? Acaba aa polis bizi, bizi yakalamış. Ne bakın oğlum bana ters ters. Oğlum seni çıkışta mahvederim oğlum. Oğlum seni çıkışta tutarım, ne bakayım büyük burunlu keleş.
Well, I reckon you didn't do it then.
Bize ne diyor bu? Küfür mü edin anamıza mı küfür edin la?
You know what they say about records.
Hadi anamıza mı küfür edin daha gülüyor la.
I don't, but I reckon it's a lot like a...
Oğlum seni tutarsam polis ne yaparım ha?
Yeah, something like that.
You know, I've driven a bunch of fellas down to this prison.
Arkadaşlar polis bile bize sarmış ya.
Who knows how many. Usually it's about now I get the I didn't do it.
Ne diyor bu? Bu arada arkadaşlar İngilizcem o kadar iyi
And what do you say?
I say, yep, I know you did.
değil. Biraz yani idare eder. Bazı o etrafa döndürebiliyorum bu arada. Şurada güneş var. Şu an başka polis herhalde bir şey söylüyor.
I followed your case a little bit, you being a baby boy and all.
Ne dediğini anlamıyorum.
You've got an opinion then?
Şu an rastgele tuşlara basıyorum.
Wouldn't say that. I go in for that innocent till proven guilty thing.
Bu arada bir tane polis aracı geçti.
Considering who they say you killed.
Any of that seem important to you?
All of it, but that box never shuts up. Sit in this seat and pay too much attention and you'll drive yourself crazy.
Ne diyor lan bu bize?
I got a nephew up at U G A. You teach there long?
Oğlum bu oyun korkacağım gibi bir his var benim içimde.
Going on my sixth year.
You meet your wife in Athens?
Oğlum ne dedin lan sen bana? Anama mı küfür edin lan?
You wanna know how I see it?
Bir tane daha polis geçti. Hem de SWAT.
Too bad. My car.
Oğlum ne oluyor lan?
You might have a right to remain silent, but it don't mean I gotta be.
Dövüş mü var? Ben polis çağırdığım gibi diğerleri de birbirini çıkışa çağırmış. Ne dedin oğlum?
Regardless, could be you just married the wrong woman.
Ne diyor bu? <clears throat> Bir tane daha polis konuşuyor.
You'll have to learn to stop worrying about things you can't control.
Oo, helikopter geçiyor. Bak bak bak. Arkadaşlar. Oo, bak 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 SWAT şu bu. Baya kötü bir olay var yani.
I'm driving this man once.
Arkadaşlar siz anlayın, baya kötü bir olay var.
He, he was the worst one. He wouldn't stop going on about how he didn't do it.
Helikopterin geçmesi normal bir şey değil.
He was an older fella, big soft eyes behind a pair of smart folk glasses.
Yani bir olay için, küçücük bir olay için helikopter geçmez.
He just wailing back.
Çoğunuz bilirsiniz.
Said it wasn't him, crying and snotting all over right where you're sitting.
Büyük olay için geçer. Bak, bak biri bir şey söyledi, kapattı hoparlörü.
Then before long, he starts kicking the back of the seat like, like a fussy baby on an airplane.
O senin dinlemediğin... Sus lan!
I tell him he's got to stop. That's government property, and I'm supposed to zap him otherwise.
Oğlum susana sen ha, girişirim ha senin. Oğlum seni gebertirim ha.
So he stops, and having exhausted all his options, he starts crying out for his mama.
Seni gebertirim çocuk. Yaşlı başlı haliyle gelmiş bana burada artistik tası. Git lan.
Mama, it's all a big mistake. It wasn't me.
Beni mi küçümsün oğlum?
Maybe he was innocent.
Beni mi küçümsün lan sen de bana girişirme oğlum.
Innocent? They caught the fucker red-handed, stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door.
Arkadaşlar yani küfür edersem kusura bakmayın.
He sits in my car screaming bloody murder that it wasn't him.
Beni sinir ediyor.
He actually believed it himself.
Anlarsınız.
It goes to show, people will up and go mad when they believe their life is over.
Heh, ne diyeyim?
I got another good one for you. This one's a little bit less depressing and a bit more considerate, if I do say so.
O ne lan, önümüzde bir şey. Lan mal önüne baksana hadi köpek.
This other time,
Senin olmayan aklını açacağım ben. Senin aklını açacağım ben. Tövbe. Arkadaşlar kusuruma bakmayın, ben buna bir küfür edeceğim. Ananız. Neyse. Çok özür dilerim. Bu arada kanala abone olup videoya like, at, like atıp yorumlar atmayı unutmayın. Uf, zombi istilası var deme bana kardeşim. Bak. Bana zombi istilası var deme. Öldük mü lan? Yapma. Hayattayız herhalde. Yaramız falan var mı acaba? Polis amca yok. Aynen bizde bir şey yok. Yaşıyoruz.
Oh, shit. Thirsty. Ah. Fuck. My leg.
Oo, küfür etti. Abo yapma lan. Aga yapma.
Hey, officer! Are you all right?
Adam ölmüş lan. He tabi. O kadar anama söversen olacağı bu. Gördün mü? Al sana, al sana ölüm. Al sana küfür etme, al. Gördün? Gördün mü? Sonu bu olacaktı senin. Ben senin sonun bu olacaktı zaten.
That doesn't look good.
Hep mal gibi niye aynı şeyi söylüyorsun?
He's not moving.
Arka tarafta hiçbir şey yok.
Handcuff keys on him. Must have the handcuff Keys on him.
Aa, burada bir şey açılmış. Oo, vur aslanım lan. Seni kim tutar oğlum?
I need to drag myself out that window.
Şimdi biz buradan mı çıkacağız? Şu polisin... Hayır, aynen buradan çıkıyoruz. Şu polisin de şeyini alsak. Şu an hiç yaramız yok. Bayağı yürüyebiliriz. Hiçbir şey olmadan. Bak al senin içine. Bak adı yarası yok dedik değil mi biz bu mala? Nereye gidiyor lan bu? Oğlum nereye gidiyorsun sen? Yanımızdaki silahı al. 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 Oğlum sen de bir ele, bir eğilemedin, abartma lan.
Looks empty.
Şimdi bir küfür edeceğim yazık. <clears throat>
It'll be easier to carry with these cuffs on.
Tamam hadi kalk. Uğraşma. Şu polisin yanına gideceğim. Bu arada ben kontrol ediyorum arkadaşlar karakteri. Bu ne lan, kuş. Hiç kuş yok ama kuş sesi var.
Officer?
Profesör.
God damn.
Öldün mü? Geberdin mi? Gebermiş, aman Allah'ım. Aha. O anahtar burada. Bak bu aniden benim önüme sıçrarsa ben ne yaparım bilin mi? Aa. İnşallah bir şey olmaz. Al. Oh, bir şey olmadı lan. Abo korktum ha. Of, bir şey olacak sandım ha. Abo altıma ediydim arkadaşlar. Bunlar düşürme ha. Şey, şu. Aha. Eli milo.
Officer?
Senin ananı, senin ananı bacını sikerim. Tövbe estağfurullah. Eşhedü en la ilahe illallah. Senin ananı, senin ebene sülalene girişirim oğlum. Altıma sıçıyordum lan. Köpek. Al lan silahı. Mermi, mermi vardı burada he. Al lan. Senin oğlum zombi senin ananı. Oğlum Allah senin belanı versin lan. Allah senin belanı versin. Bir şey elinde tutamıyor. Allah belanı. Gelme. Gelme. Ne dili uzatın lan? Küfür mü edin sen bana? Uf, beyni parçalandı. Uf. Uf. Korktum lan, o neydi? Önüme zıpladı it gibi. Abo.
Man,
Uh, aha birisi geliyor lan.
Help! Go get someone! There, there's been a shooting!
Yardım dedik. Bak bize bakmadı. Bu arada küfür için çok özür dilerim arkadaşlar. Yani bir an korkunca bende böyle şeyler var ha. Yani aha. Ananı bacını. Zombi geliyor. Allah senin belanı vermesin lan. Allah senin belanı vermesin. Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver. Lan git lan. Koş. Oğlum adı bir ara var ya. Hemen hemen uydur ha bak. Abo zombi istilası olmuş bak. Salak. Allah'ın salağı lan kalk da yürü kalk kalk. Allah senin. Lan. Geberirsek var ya. Geber geber ben ne yapayım? Geberirsen sen geberin ben mi gebereyim? Bana ne oğlum? Git geber ben mi geberim oğlum? Gel git. Gel git. Allah'ım ya Rabbim. Abu. Nasıl nasıl vuruyorlar lan? Aha silah sesi geldi. O neydi lan? Of. Zombileri kendine çekiyor böyle. Aa o daha yeni iki kız. O olmalı büyük ihtimal. Of. Olmasa var ya geberiydik ha. Aa bura arkamızda ev var bir tane.
Hello? Anybody?
Kimse yok. Aga herhalde. Aa karakteri ben yürütüyorum. Bak yuvarlak çizeyim mi size? Bu ne lan?
Anybody up there?
Birisi var mı dedik herhalde yok. Herhalde büyük ihtimal. Neyse şu eve girmeye çalışacağım. Girebiliyoruz mu? Evet evet evet. Şurada havuz mu ne var? Jacuzzi havuz.
Help!
Yardım. Oğlum hem yürüyorsun hem yardım diyorsun. Bu ne lan? Ay uykum geldi lan. Aç. Ay.
Hello? Anybody home?
Oğlum evde kimse yok girişte. Arkadaşlar evde hiç kimse yok. Ben biliyorum.
Coming in. Don't Shoot, okay?
Kimse yok. Hadi hadi. Oo. Güneş bile açmış. Of. Ayağımızda büyük bir yara var.
I'm not an intruder. Or one of them.
Arkadaşlar iki dakika durduracağım. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Evet, başlayalım yeniden.
These people might need more help than I do.
Bu ne? Şu elmalara dokunmayacağım. Uuu, yerde bir, çok fena bir kanı. Allah senin belanı versin. Hemen de düş ya. Hemen de düş. Hemen. Ne? Ne bu?
Jesus.
Jesus. Şu. Sıra sıra böyle gireceğim. Su iç. Abo terbiyesiz. Daha bir de eline siliyor. Sıra sıra çekmeceleri açacağım. Hiçbir şey yok. Tamam. Bura. Oo, telsiz. Telsiz işimize yarar der misin ha? Yarıyor bence. Çöpünü attı. Oo.
Hmm. The Marsh House.
Not var orada.
That's a Savannah area code.
Not yemeyeceksin değil mi?
Type of note you'd leave a babysitter.
Şu çekmecelere bakacağım. Hiçbir şey yok. O ne lan?
What's that beeping?
Şuradan ses geliyor. Bu, bu kırmızı yanan şeyini çok merak ettim bak. Aha gene biri konuşuyor. Aga ben bunları istemem ha.
Hey, Sandra, this is Diana. We're still in Savannah. Uh, Ed had a little incident with some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the E R and have it checked out.
Dinleyelim bir.
Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day. Thanks so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back in time before <laughs> your spring break.
Ne diyor lan bu?
Oh my God, finally. I don't know if you tried to reach us. All, all the calls are getting dropped. They're not letting us leave and aren't telling us anything about Atlanta.
Arkadaşlar İngilizcem orta dedim.
Please, please, just leave the city and take Clementine with you back to Marietta.
Aya ben anlamam. Sen üst seviyede konuşuyorsun, anladın mı?
I've, I've got to get back to the hospital. Please let me know that you're safe.
Şöyle bir artı bir nerelisin? Ülken nere? Heh, oh işte biz, biz öyle ya.
Clementine, baby, if you can hear this, call the police.
Oo ağlıyor.
That's nine one one.
Birisi zıbarıyor.
We love you.
Ne zıbarma nereden çıktı oğlum? Zıbarma ne alaka? Oğlum zıbarma ne kardeş? Oo, herhalde şu kıvırcık saçlı konuşan ağlıyor çünkü.
Huh?
Ama telsizden ses geldi.
Hello?
Hello.
You need to be quiet.
Sessizce etrafa bak dedi herhalde.
Who is this?
I'm Clementine. This is my house.
Hi, Clementine. I'm Lee.
You're not my daddy.
No, I'm not.
Neredesin lan? Nerede bu? Arkadaşlar nerede acaba? How old are you?
How old are you?
Eight.
And you're all alone?
Yes.
sekiz dedi.
I don't know where anybody is. How old are you?
I'm, uh, thirty-seven.
Okay.
Where are your parents?
They took a trip and left me with Sandra. They're in Savannah, I think, where the boats are.
Where are you?
I'm outside in my treehouse.
Neredesin dedik.
They can't get in.
That's smart.
Ağaç evdeyim dedi.
See?
Evet, aynen.
Can you see me? I can see you through the window.
Pencereden bana bak dedi. Oh, bismillah. Of! Ay, ay bismillah. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Helal lan sana, güçlüymüş. Allah belanı versin senin, Allah belanı. Allah senin. Ne yapacağım? Vur. Of, erkek. Erkek. Bak Allah senin bir kaçama. Allah lan lan aç lan çek. Aha çek. Çekici ver. Oğlum çekici ver lan. Oğlum çekici ver ben. Çekici ver bana. Ver de şunun beynini beynini dağıtayım şunun. Ver de şunu bir şunun bir beyni lan vursan arkadan. Lan şunun beynini dağıtayım, ver şu çekici ver. Şu çekici ver oğlum. Ver lan. Şu çekici ver oğlum. Çekici. Ne yapacağım? Lan. Çekici ver. Çekici ver. Ver. Gel, gel lan. Gel. Gel oğlum gel. Gel. Gel adi köpek gel. Gel. Gel anasına giriştiğimin iti gel. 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 Ay beyni dağıldı. Ay. Allah senin miden bulandı. Göz bebeği bile yok lan itin.
Man,
Uf. Oğlum bu ne lan? Her yerimiz kan oldu oğlum. Çocuk korktu oğlum.
Did they kill it?
Çocuğun önünde yapma bari. Allah senin belanı versin.
I don't know.
Bari çocuğun önünde yapma.
I think so.
Çocuk.
Sometimes they come back.
O çocuk bir korksun var ya bak ne oluyor.
Killed one?
No, they get shot a lot.
You've been all by yourself through this?
Yeah, I want my parents to come home now.
I think that might be a little while, you know?
Oh.
Look, I don't know what happened, but I'll look after you until then.
What should we do now?
We need to get out of this neighborhood.
Bu arada, bu arada arkadaşlar en sevdiğim YouTuber kim derseniz
It's not safe. We're less likely to be seen at night.
My parents might come home.
nereden çıktı diyorsunuz şu an.
We won't go far.
Benim en sevdiğim e, YouTuber Bakir Kertenkele.
Try to find shelter and come back here with others.
İzleyenleriniz varsa yorumlara yazın.
That sounds good. We can hide in the treehouse until then.
Ben çok severim. Yani bir gün onunla görüşmeyi de isterim.
It'll be a tough climb with this leg.
Bu video ona giderse yani beni duysun.
That's a good idea.
Ben Gaziantep'teyim.
Let's go.
Onunla görüşmeyi çok istiyorum yani.
Stay close.
Bayağı sevdiğim birisi. İnşallah bu videoyu o da izler. İzlesin aga, beni görsün inşallah görür.
Now let's stay quiet. We'll head out to the front yard and follow the road out of the neighborhood.
Okay.
It'll be okay.
Okey. Çok tatlı.
Stay near me, and we'll move as fast as we can.
Nereye gidiyor bu? Lan bak bak. Çocuk ne güzel koşuyor, biz burada mal mal anca. Yürü. Şurada araçlar var ama araçların hepsi gitmiş. Şimdi ne yapacağız? Şöyle geçelim.
I found the bastard!
Uuu, Bismillahirrahmanirrahim. Abo iki tane serseri mi lan o?
Are we going to die?
They're after me, not you.
Why?
Bunlar kim lan? Sakin ol sen nereye?
Stay down! Georgia State Patrol!
Dude, he won't listen to that.
I'll come quietly. There's a little girl here.
Sakin ol lan. Aa tamam, bir şey olmaz, polismiş.
Oh, shit, you're not one of those things.
Arkasındaki herhalde memur ya da arkadaşı.
Neither of us are.
Wait, why'd you say you'd come quietly?
You're the law, you know. You don't mess with that.
Oh, man, no shit.
Ee, şu an anlaşmaya çalışıyorlar herhalde.
I'm sorry. My name's Sean. Sean Green. This is Andre.
Officer Mitchell.
Did you see any of those things? One of them just got our buddy Chet.
I, I just saw a girl inside that house.
Nah, it wasn't him. Oh, shit. You hurt your leg pretty bad. Look, help us find the thing that got our buddy, and we'll take you and your daughter down to my dad's farm to safety. He should be able to fix your leg up, too.
I'm not her dad. I'm...
A neighbor. Her parents
Bu benim komşum dedi arkadaşlar bu arada.
Whoever you are, let's get a move on.
Ezan okunuyor.
We just were.
Oo, zombi çıktı, zombi.
Chet!
Ç- geri çekilin.
Let's go! Get to my car!
Siz gidin arabaya binin dedi. Sık. Allah belanı versin lan. Şurada da ezan okunuyor. Allah senin belanı versin lan. Adi köpek. Allah senin belanı versin. Sıksana beynine şunun. Lan şunun beynine sıksana lan. Allah senin. Neyse. Sıkıntı etmeyeceğim. Bu mal bizi nereye getirdi onu merak ediyorum tek. Oğlum mal adam. Bizi mal mal yere getirdiysen. Nereye getirdi? Çiftlik mi bura?
Say hi to your dad.
Yeah.
Büyük ihtimal çiftlik.
Sorry. Chet was a good dude.
One of the best.
Sen niye bizi buraya getirdin?
Take care, you two.
Bu nereye gidiyor? Evden bir tane adam çıktı.
Thank God you're okay.
I was worried it'd be bad here, too.
And quiet as usual the past couple days.
Oo, sarılıyorlar.
No breaking down the way.
Herhalde eskiden arkadaşlar.
Mayor's gone lame, but that ain't.
I ran into Andre outside of it.
Eski çocukluk arkadaşları.
He got killed.
No, you're kidding.
Benim çocukluk arkadaşım e, yok ama çocukluk
Those things got him. Dad, I don't know what's going on.
I'm sorry, Sean.
aşkım var. O da Galatasaray.
You've brought a couple guests. We just need a little help. We won't stay long. Good. You're welcome to stay here, but just for the night. I don't run a bed and breakfast.
Ne diyor? Hiçbir şey anlamıyorum.
So it's just you and your daughter then?
Oh, not his daughter. He was her neighbor.
Honey, do you know this man?
Yes.
<clears throat>
Okay, then. Well, looks like you hurt your leg pretty bad there. Uh, yeah, it's not doing so good.
Bacağı yaralanmış.
I can help you out. Sean, run on in and check on your sister. You take a seat up on the porch and I'll go see what I have.
Neyse arkadaşlar. E, bu videoyu burada bitiriyorum. E, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoyu burada bitiriyorum. Diğer bölümü de gelebilir.
Let's have a look.
Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.
Yeah, this is sworn to hell.
Bay bay.